Çorap satıyorsun. Kaç para tanesi?
Yardım için evladım.
Yardım edeceksin.
Yardım için.
Ha, yardım için.
Ha.
Kaç para var? Kaç tane var burada?
Burada mı?
Hı hı. Bir bakalım mı? Kaç tane çorap var? bir, iki, üç, dört, beş.
Görüntü başka yok ama.
Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Ne kadar?
Sen bilirsin.
Yok, sen bir fiyat söyle. Söyle bir şey.
Ne söyleyeyim?
Söyle.
Sen hesapla. yirmi beşten tanesini hesapla.
Tanesi yirmi beş mi?
Ha, yirmi beş.
Tamam. yirmi beş, elli, tamam mı?
Ha.
elli, böyle elli, yetmiş beş, yüz, yüz yirmi beş, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz, üç yüz elli, üç yüz elli, dört yüz.
Hesapla çocuğum. Yaşlıyım, aklım Güzel. Dört. Dört.
dört yüz lira.
Ha.
Tamam mı?
Tamam çocuğum.
Ha? Ben bu yok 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 sıkıntı yok.
Poşetim yok. Dur bakayım.
Yok lütfen.
Var mı?
Lütfen. Yok dur tut, tut sen şunları.
Çantam var mı?
Ben sana dört yüz lira veriyorum. Bunları aldım. Şimdi sen bana beş lira ver. beş lira ver. Hı. Sen de bunları benden beş liraya, ben de sana bunları sattım.
Olmaz be evladım.
Tamam mı? Bunu alıyorsun.
Al senin.
Bak bunu alıyorsun. Ben de senden beş liraya bunu aldım. Tamam. Bunu alıyorsun.
Sağ ol. Ama helal.
Helali hoş olsun. Ben de bunları sana geri sattım.
Allah razı olsun.
Ver o mübarek elinde bir öpeyim.